Neden hep kendini ateşlere atıyorsun Gülhayat? Derdin ne senin ha? Ölmene asla izin vermeyeceğim. Ne senle yaşanıyor ne de sensiz. Şimdi seni kucaklasam, buradan kaçırıp çok uzaklara götürsem. Marika'dan, babamdan, herkesten uzaklara Gülhayat. Ah be Gülhayat. En sonunda bana babamı öldüreceksin.
Baba. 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 Baba hayır.
Halit. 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 Ali. Ali kurtar beni. Ali.
Boş hayallere kapılıyorsun Gülali. Kendine gel biraz.
Ali.
Halit Karadağ'ın yatağı kadar rahat değil Gülhayat. Kusura bakma artık. İyi misin? Doktor çağırayım mı? Hı?
Yangın. Sen kurtardın beni. Marika kızlarıyım.
Telaşlanacak bir şey yok. Hepsi iyi.
En son buraya senin evine geldiğimde bir tomar para sıkıştırıp bu muamelesi yapmıştı bana. Burada uyanınca şaşırdım.
Şaşıracak bir şey yok. Vurulduğumda sen bana bakmıştın. Şimdi de ben sana bakıyorum. Mana aramana gerek yok. Borcumu ödedim. Hem yakında sen benim üvey anam olacaksın.
Bana borcu falan yok Ali. Ben artık gideyim.
Yolun açık olsun. Koş Halit Ağa'na.
Sana mı soracağım kime ağam diyeceğim.
Sen fazla ileri gittin Gülali.
Gülhayat.
Ah, aman Allah'ım! Gülhayat ne oldu sana? Ali ne yaptın kıza?
Saçmalama Marika. Bayıldı, hastaneye götürüyorum.
Bu kızda akıl yok, sende his yok. Dua et de baban dün gece Gülhayat'ın sende kaldığını duymasın. Kasabayı hepimizin başına yıkar Allah.
Benim kimseden korkum yok Marika.
Benim var.
Olmasın. Ben size bir söz verdim. Koruyacağım dedim, koruyacağım, tamam mı?
İnşallah korursun Gülali.
Buyurun bu taraftan. Buyurun şuraya yatırın. Ben doktor çağırdım.
Yavaş.
Ali. Hadi sen git hemen. Vallahi gelirken bütün kasaba gördü. Şimdi Halit Bey gelirse seni burada görmesin. Ne yalan söyleyeceğimi şaşırdım.
Yalan söyleme o zaman Marika. Git gerçekleri söyle. Bak sana söyledim, benim kimseden korkum yok. Senin de olmasın, tamam mı?
Babamın kapatması Gülhayat.
Halit'i sevdim.
İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz. Cemal. Sen de onu gördün mü?
Kim abi?
Gülhayat. Evde gördün mü? Gördün. Babamın evine yerleşti demek kahpe.
Elim bağlı, dalım kuru, aldım nefes, nefes değil. İçim bağlı, içim soru, ben bunu nasıl yaptım? Sen bir yanda, ben bir yanda, ağlar aşk öte yanda. Duruyor ateşin kanda, ben bizi nasıl yaktım?
Seviyorum ulan seni.
Aramızda kara dağlar diyemem, gel göğsüme yat.
Aşık oldum sana.
Bildim bileli bu gözler ağlar, yeter bana da gül hayat.
Ne oldu abla, gördün mü Ali? Ali iyi mi?
Yok göremedim Gülhayat, göstermiyorlar. Kapısına asker dikmişler. Ama Seyit oradaydı, onunla konuştum. Hayati tehlikeyi atlatmış. Kendine gelmiş, iyiymiş.
Abla. Abla çok korktum.
Sana başka bir hava cisim daha var. Komutan Halit Ağa'yı nezarete attırmış. Bakalım ne kadar tutacaklar içeride. Kim bilir belki de uzun yıllar ceza alır. Sen de vazgeç artık şu intikam sevdasından.
Halit'in defterini yollayacağım abla. Şimdi tam zamanı. Göndereceğim kaymakama. Hiç çıkamasın, o içeride kalsın. Belki de idam ederler.
Geldin mi abla? Bugün yer bakmaya gidecek miyiz dükkan için?
Bakarız Cemile, bakarız. Ama biz önce şöyle Gülhayat'la bir çıkalım. Biraz hava alalım, ferahlayalım. Siz faytoncuyu bir çağırın.
E biz gelmeyecek miyiz?
Canım gelirsiniz siz de sonra.
Peki o zaman ben faytoncuyu çağırayım.
Hadi canım, hadi. Hadi sen de öyle kukumav kuzu gibi düşünüp durma. Hadi kalk bakalım. Canım benim. Hadi. Hadi bakalım, hadi.
Faytoncu dur burada.
Ne oldu Gülhayat?
Abla kızma bana ne olur ama gitmem lazım.
Nereye? Aa, vallahi sen iflah olmayacaksın anlaşıldı. Gidelim faytoncu. Ne duruyorsun?
Gülali'yi görecektim ben.
Göremezsin, yasak.
Epeyce yorulmuşsunuzdur şimdi siz. Dün geceden beri olmadık olay kalmadı. Şimdi de kapı nöbeti. Yanlış anlamayın. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Görevimiz bu bizim bacım.
Bir şey isterseniz, acıktıysanız, susadıysanız bana söylemeniz yeterli. Ben hemen gider alır gelirim.
Bir isteğimiz yok bacım, sağ ol.
Memleket neresi?
Malatya.
Tezkereye çok var mı?
134 gün kaldı.
Memlekette yavuklun var mı?
Var.
Ya senin?
Benim yok bacım.
Be Gülhayat. Be Gülhayat. Allah'ından bulasın. Birini hastaneye, ötekini hapishaneye düşürdün. Ne musibet kadınmış bu be.
Öyle deme amca, günahtır. O kadın düşmüştür. Düşmüş olmak zordur amca. Allah günahlarını affetsin, ne diyelim.
Hiç mi içeri girme şansım yok?
Bacım, kaymakam beyin kesin emri var. Bir gelip görürse mahvoluruz.
Arkadaşın olmaz diyor. Ama sen halden anlayan birine benziyorsun. İki laf edip çıkacağım. Çok önemli olmasa istemezdim.
Olmaz.
Tezkereni alınca bizim mekana gel. Kapıda adımı vermen yeterli. Yalnızca senin için dans ederim. Seni gördüğüm ilk gün biliyordum Ali. Kaderim olduğunu biliyordum. Seni kaderime yazanın başka neler neler yazdığını bir bilsen. O zaman beni affeder miydin? Sanki o yarayı benim yüreğime açmışlar gibi çok yanıyor. Çok acıyor Ali. Derler ki hayatta iki şey insanın gözünü kör edermiş. Biri aşk, biri nefret.
Ben çok uzun süre bu duyguyla beslendim. Koca bir ağacın içini saran kurtlar gibi bu duygu beni yedi bitirdi Ali. İçi boş bir ağaç kabuğuydum. Seni görene kadar. Seni görünce kanım yine akmaya başladı. Kurumuş dağlarım filizlendi. Halit'e duyduğum kin ve nefretle sana duyduğum aşk her gün birbirleriyle dövüşüyorlar. Hangisi galip gelecek ben de bilmiyorum. Ne yapacağım şimdi ben Ali? Bana bir şey söyle.